Bir insan bir insanı sevdiği zaman da o derecede ondan da korkar. Çok seviyor ona ama ondan korkuyor da. Niye? Çünkü çok sevdiği için onu rahatsız etmek istemiyor. Bir yanlış bir şey yaparsam rahatsız olur o sevdiğim olan zat. Biz de eğer Allah'ı seviyor isek o derecede Allah'tan korkmak da lazımdır. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, defalarca böyle ashab-ı kiramlara söylemiş, ben sizden daha fazla Allah'tan korkuyorum. O herkesten daha fazla seviyordu, herkesten de daha fazla korkuyordu. Kitaplarda geçiyor diyor, böyle bir fırtına, şiddetli bir rüzgar geldiği zaman içeride böyle Allah'ın korkusundan gidip geliyordu. O kadar Allah'tan korkardı ve o derecede de Allah'ı seviyordu. Bizden geldiği kadar Peygamberimize mutabaat etmemiz lazımdır. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. <coughs> Eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, Allah sizi sevecektir. Evet. Ne kadar mutabaatimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a varsa o derecede de Allah bizi seviyor. Bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'den korkmak günahtan dolayı değil. Çok seveceğiz, o sevmekle de Allah'tan korkacağız. Ayet-i kerimede buyuruyor: İnnellezîne hum min haşyeti rabbihim müşfikûn. Onlar ibadet, iman, amel-i salih yaptığı halde Allah'tan korkuyorlardı. Allah onları methediyor. Sadece günahkarlar korkarlar değil. İman, amel-i salih, iman kamil, kamil bir iman sahibi olduğu halde gene de Allah'tan korkmak Allah'ın yanında makbuldür. Allah onları medetmiş böyle.
Onun için annemiz Ayşe radıyallahu teala anha bir ayet-i kerime vardır. Diyor onlar yapıyorlar ve Allah'tan korkuyorlardı. Annemiz Ayşe dedi ya Resulallah, onlar günah mı yapıyorlar, Allah'tan korkuyorlardı? Hayır dedi. Saddik'in kızı, onlar iman sahibi, namaz sahibi, oruç sahibi, taat sahibi olduğu halde Allah'tan korkuyorlardı. O daha makbuldür. Hem ameli salih yapıyorsun hem de Allah'tan korkuyorsun ki bir günah yapmamak için. Onun için Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu diyor bir kişi bir ayağı cennette olursa bir ayağı da dışarıda olursa Allah'ın mekrinden emin olmaması lazım. Gene Allah'tan korkması lazım. Yani cennetin kapısına gittin, bir ayağını cennete koydun, öbür ayağı da atacaksın, gene cennete gireceksin. Ama daha senin o öbür ayağın dışarıda olduğu için kork Allah'tan gene. Ne kadar insan böyle Allah'tan korkarsa günahlardan kendini muhafaza eder. Dünyanın manzarasına böyle baktığımız zaman ahiretten gafil kalmak, Allahu Zülcelal'in azametin gafil kalmak günahların içine giriyor. Sanki ne ahiret var, ne Allah'ın hesabı var. Böyle kendisini çok perişan yapacak. Yazık etmiş oluyor kendisine o kişi.